Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü yanlış bilinen bir durumu düzeltmek istiyorum ve bilgilendirmek istiyorum. Nedir bu yanlış? Hiçbir zaman bir silahı şeytan doldurmaz. Bunu ancak ve ancak insan doldurur. Kural bir şudur ki, silahın boş olduğunu bilseniz dahi hiçbir zaman canlı hedefe insan, hayvan dahi doğrultmayacaksınız işlem yaparken. Kural bu. Ama ana konumuz dediğim gibi bu silahı şeytan doldurmaz. Bu silahı insan doldurur. Bu hatayı ne yazık ki emniyet mensubu personeli içerisinde dahi ve Türk Silahlı Kuvvetleri personeli içerisinde ve hatta taşıma ruhsatı bulun taşıma ruhsatı bulunan zatlar dahi bu hatayı yapıyor ve bu hata sonucunda bir takım mağduriyetler yaşanıyor ki ben gördüm. Şimdi elimde Star marka halk tabiriyle uzun dokuz mermi atan bir silah var. Tabii ki şu an elimdeki silah boş. Horozu kalkık ve kundağı boş. Şarjör yatağını takmadım. Emniyete açık. Şu an ben buna boş olduğunu biliyorum ve emniyetli bir şekilde tetik düşürüyorum. Gördüğünüz gibi. Fakat asıl yapılan hata şu. Bu elimde bu silahın şarjörü var. Kundağa takıyorum. Şimdi bu silah bir hamle sonra ateşlemeye hazır olacak. Şekil şu. Şu an dolu. Şu an dolu. Horoz kalkık ve mermi yatağa girdi. Yani tetiklemeyi yaptığım zaman, tetiğe bastığım zaman bu silah ateşleyecek. İşte asıl püf noktası bu. Şimdi e, bu silah kullanan arkadaşlar şu hata hatayı yapıyor.
Bu silahı bu duruma, hazır duruma getirdikten sonra emniyeti kapalı kullanıyorlar. Nitekim şöyle, emniyeti kapattım. Bu silah basmaz. Gördüğünüz gibi. Mermi ağızda. Horoz kalkık. Emniyet kapalı. Tetiğe bakıyor, basıyorum ve işlem yapmıyor. Patlatmıyor. Ateşlemiyor. Şimdi evet, püf noktasına geliyoruz. İşte bu, bu can alıcı nokta. Şimdi burada doldur boşalt yapıyorlar. Yani ağızdaki, haznedeki mermiyi doldur boşalt yapıyorlar. Emniyeti açıyorum. Göstermek babında tabii ki bu, bu işlem yapılırken etrafımda kimseler yok. Emniyet bir şekilde bu videoyu çekiyorum zaten. Şimdi emniyeti açtım. Mermi ağızda. Tetiğe bastığım zaman bu silah ateşleyecek. Fakat işte burada dediğim gibi püf nokta şu. İnsanlar hazneye sürdüğü mermiyi çıkardıktan sonra, yani şöyle şekildeki gibi, şekildeki gibi merminin yani bir hamle önce yaptığı ve hazneye sürdüğü mermiyi çıkardığını düşünüyor. Yani hazır hale getirdiği silahı boşalttığını düşünüyor. Hata. Bir. Dediğim gibi bir an önce, bir hamle önce yaptığımız hareketi doldur boşalt yaptık. Mermiyi hazneden aldık. Kenara koyduk. Dediğim gibi püf nokta burada. Şimdi bu doldur boşalt yapma sırasında bir hamle önce mermiyi hazneye vermiştik. Şimdi mermiyi hazneden aldık. Bu hata. Niye hata? Çünkü aldığımız merminin yerine, çünkü niye? Şarjör, şarjör yatağında duruyor. Hazneye verip, yani hazır hale getirdiğimiz silahı doldur boşalt yaparak hazneye verdiğimiz mermiyi geri aldık. Eyvallah. Ama şarjör yerinde duruyor. Yani bu mermiyi alırken şarjörden ikinci mermiyi hazneye verdik.
Horoz kalkık. Tetiğe bastığımız zaman bu silah yine ateşleyecek. İşte yapılan hata bu. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi bu mermiyi alırken doldur boşalt da boşaltırken hazneyi şarjör yatağı yerinde olduğu için ikinci mermiyi aldı hazneye. Asıl yapmamız gereken hamle neydi? Bu hareketi doldur boşalt yaparken, haznedeki mermiyi boşaltırken emniyetli şekilde getirebilmemiz için bu silahı şarjörünü ilk başta şarjörünü emniyeti kapatıp şarjörünü çıkartmak olacaktı. Bunu yapmış olsa idik ikinci mermiyi hazneye almayacaktı. Ama bakın şimdi ikinci mermi hane, haznedeydi ve şu an şarjör çıkarttıktan sonra, doldur boşalttıktan sonra boşaldı. Bir daha emniyet için çekiyorum. Şöyle gösteriyorum. Bırakıyorum. Ve emniyet açıyorum. Tetik düşürüyorum. Emniyette şu an silah. Yapılan hata bu. Bilemiyorum bu niye kaynaklı. Silah eğitiminin yetersiz oluşundan mı? Onu da açıkçası bilmiyorum. Bunu belirtmek istedim. Teşekkür ederim.